Merhaba.
Merhaba.
Son aylarda tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını ile ilgili biz veteriner hekimler de pet sahiplerinden gerek direkt, gerek telefonla, gerekse WhatsApp'tan pek çok soru alıyoruz. Bunların çoğu kedi ve köpeklerinin de koronavirüse yakalanıp yakalanmayacakları ile ilgili ve bu konuda tabii ki de endişe duyabiliyorlar. En çok aldığımız soruların başında da <clears throat> televizyonda köpeklerin de Covid-19 olduğunu dair haberler dinlediklerini söylüyorlar. Ve bu konuda daha detaylı bir bilgimiz var mı? Ve kendileri ve pet hayvanları için endişelenmeliler mi? Bunu öğrenmek istiyorlar.
Tabii ki çok sorulan bir soru. Biraz korku da yaratıyor tabii insanlarda doğal olarak. Bazı haber sitelerinde de daha farklı şeyler okuyabiliyorlar. Bu konuda ilk önce söyleyeceğim şey Sağlık Bakanlığı'nın, Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu şeyleri takip etmeleri ve bunlara inanmaları konusunda. Biz de buralardan yaptığımız çeviriler doğrultusunda sizlere bilgilerimizi vereceğiz. Dünya Sağlık Örgütü'nden, Sağlık Bakanlığı'ndan ve Amerikan Veteriner Hekimler Birliği'nin yazmış olduğu makalelerden bu söylediklerimiz çeviriler. Evet, dünyada bir köpekte bu virüs izole edildi. Ülkede Hong Kong, 16 yaşında bir Pomerian ırkı köpekte bunu tespit etmişler. 26 Şubat tarihinde bir örnek alınmış burun ve ağız mukozasından. 27 Şubat'ta da düşük derecede pozitif PCR sonucu çıkmış. Daha sonra yapılan 2 gün arayla analizlerde de virüs titrasyonunun giderek düştüğünü, sonra da ortadan kaybolduğunu fark etmişler. Köpeği karantinaya almış Hong Konglu yetkililer. Yanına da bir tane sağlıklı, hiçbir pozitifliği çıkmayan başka bir köpek de koyup olayı gözlemlemek istemişler. Bugüne kadar iki köpekte de bir hastalık belirtisi yok. Öncelikle onu söyleyelim. Herhangi bir belirti çıkmamış. Öbür köpeğe de bulaştırmamış bu virüsü. Onun yapılan burun swaplarına böyle. Yani ileriki dönemlerde bir değişiklik olursa bu konuyla ilgili yine size bilgi veririz. Bu 16 yaşındaki Pomerian ırkı köpeğin burnundan alınan swap'ta RNA sarmalına bakıldığında insanların COVID-19 virüsünün %99 sekansları aynı çıkmış. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani bir insandan bir köpeğin ağız mukozasına bunun yerleştiğini gösteriyor.
Dediğim gibi yani bu köpeğin yayması ile ilgili, hastalık oluşturması ile ilgili hiçbir veri yok. Hiçbir veri yakalanamamış. Bu konuda kesin bir veri hiçbir şekilde kimse diyemez. Köpekler Covid-19'u bulaştırıyor diye. Dediğim gibi böyle bir veri yok. Tek bu vaka var. Bu da karantina altında incelendiğinde böyle bir şey olmadığı görülmüş. Onun dışında daha farklı bir veteriner kitleri ve tanı şeyleri üreten bir firmanın yapmış olduğu bir araştırma var. Onlar da kedi ve köpekler üzerinde birçok hayvanda ağız ve burun örnekleri almışlar. Günümüze kadar hiçbir pozitif değere ulaşmadıklarını söyledi bu firma. Onu paylaştı kamuoyuyla. Bu da son verilerden biri. Onların elinde de böyle bir veri yok. Bu konuyla ilgili, soruyla ilgili durum böyle. Korkmamızı gerektirecek bir durum yok, bir vaka yok. Bütün Sağlık Bakanlığı'nın, Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği gibi bütün temaslarımızda, dışarı çıkmalarımızda kişisel hijyenimize dikkat edersek bütün önlemleri almış oluyoruz zaten. En önemli şey kendi kişisel hijyenimize dikkat etmek.
Evet, bir diğer soru da COVID-19 hayvanları enfekte edebilir mi?
Evet, bu soruyla da sıkça karşılaşıyoruz. Tabii insanlar da hassas bir dönemde. Köpekleri hastalandığı zaman ya da bir şekilde durgunlaştığı zaman acaba Covid-19 enfeksiyonu olmuş olabilir mi diye merak ediyorlar. Bir önceki açıklamada da söylediğimiz gibi tek bir vaka var. Onda da hiçbir şekilde hastalık belirtileri çıkmamış. Sadece virüsü birkaç gün süreyle izole edebilmişler köpeğin boğaz mukozasında. Bu konuyla ilgili %100 hiçbir veri yok şu ana kadar. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklaması bu yönde. Köpeklerin enfekte olduğuna dair hiçbir bulgu yok. İleriki dönemde böyle bir bulgu olursa paylaşılacaktır diye bilgisi noktalandırılmış. Ama şu anki bilgilere kadar diyebiliriz ki böyle bir enfeksiyon köpeklerde oluşmuyor.
Bir diğer soru, pet hayvanları hastalık bulaştıran kaynaklar olarak değerlendirilebilir mi?
Evet, bu da sıkça insanların aklına takılıyor. Köpeklerimizin de ihtiyaçları var. Dışarı çıkmaları gerekiyor. Tuvaletlerini bir şekilde yapıp enerjilerini atmaları gerekiyor. Dış ortamlara karşı tabii dikkatli olduğumuz bir dönemde insanları tedirgin ediyor. Köpekleri bir yüzey olarak değerlendirirsek tabii ki bu ihtimal her şeyde olabilir. Fakat Dünya Sağlık Örgütü'nün burada da açıkladığı bir şey var. Hastalık daha çok aerosol yolla bulaşamıyor. Ağır bir molekül olduğu için yüzeylere daha çok tutunuyor.
Burada da pürüzsüz yüzeyler. Bunlar nedir? Düz kapı kolları, işte masa yüzeyleri, pürüzlü olmayan yüzeyler temas ettiğimizde elimize virüsü daha kolay taşıyabiliyor. Hayvanları da düşündüğümüzde kedi köpeklerin kıl yapıları, deri yapıları, pati yapıları pürüzlü olduğu için virüsü daha çok kendi üzerinde tutmaya yönelik, yani elle ellediğimizde bile bize bulaştırma ihtimali bir kapı koluna, bir cam yüzeye dokunduğumuza göre çok daha düşük. Mesela bir asansör düğmesi bu konuda daha risklidir. Olaya kedi köpek yönünden bakacaksak. Bununla ilgili de önlemler tabii alınabiliyor. Nedir? Bunlar da sorulan sorular içerisinde köpeklerimizi dışarı çıkarırken patilerine koruyucu çoraplar ya da balonlar takabiliyoruz. Kendi dış ortamlı çevreyle temasını bir nebze daha azaltabilmek için. Eve girmeden önce pH seviyesi uygun özel antiseptikler var köpeklerimiz, kedilerimiz için. Onlarla patilerini ya da hijyenin diğer dışarıyla temas eden köpeklerimizin temizleyebiliriz. Burada yine temel hijyen kuralları devreye giriyor. Bunlara dikkat edersek köpeğimizi sorunsuz bir şekilde dışarı çıkarıp eve herhangi bir risk olmadan geri sokabilmekteyiz.
Bir diğer soru da şöyle. Kedi ve köpeğimi veteriner hekime götürmem gerekiyorsa ne yapmalıyım? Götürmeli miyim? Beklemeli miyim? Bu konuda ne söylersiniz?
Tabii bu da önemli bir nokta. İnsanlar hangi durumların gerekli olup olmadığını bilemiyorlar. Bu gibi bir durumda kedi köpeğinizin öncelikle hangi belirtileri var, nasıl bir şikayeti varsa veteriner hekiminizi aramanız gerekiyor. Veteriner hekiminiz bu durumda sizin şikayetinizi dinleyerek, hastamızın da aciliyetini göz önünde alarak size bir randevu vermesi gerekiyor. Ve bu randevu doğrultusunda eğer durumu acilse hızlı bir şekilde, daha şeyse daha uygun bir zamana, saate vererek sizi kliniğe çağıracaktır. Burada önemli olan nokta gelirken ve klinikte sosyal mesafeyi korumak. Hem diğer insanları hem kendinizi korumanız için. Klinik içindeki bu sosyal mesafe ve hijyen kurallarına dikkat ederek süreci geçireceğiz. Hastalığınızın muayenesi yapılıp tedavisi yapıldıktan sonra taburcu olacaksa size teslim edilir. Yatışta kalması gerekiyorsa klinikte kalır. Siz yine bilgilendirme yöntemi yoluyla tedavi süreci hakkında bilgi sahibi olursunuz. Bu şekilde hem sizin güvenliğiniz hem pet hayvanımızın güvenliği sağlanmış olacaktır. Burada da korkmanız gereken bir durum yok. Bu kurallara uyduktan sonra rahat bir şekilde kliniklere girip hastanızı muayene ettirebilirsiniz.
Evet ve geldik son soruya. Hayvanlarda SARS koronavirüs testi yaptırmak mümkün müdür?
Evet, bu da sıklıkla karşılaştığımız bir soru. Yani hayvanım hasta olmuş mudur? Testini yapalım mı? Yapılabiliyor mu? İlk konuşmanın başında bahsettiğim dünyaca ünlü veteriner test kitleri yapan bir firma bu kitleri ürettiğini duyurdu. Hatta kendisi zaten çalışmada birçok kedi ve köpekte bunu denemiş. Fakat hiçbir pozitif sonuca ulaşamamış. Onun için bu firma bu testin yapılmasını uygun görmüyor. Şu an için kedi köpeklerin enfekte olmadığından dolayı gereksiz bir test olarak addediyor. Yani normal kliniklerde bunun yapılmasını gereksiz addediyor. Amerikan Veteriner Hekimler Derneği, bu firma ve diğer sağlık örgütlerinin önerileri de bu şekilde. Burada solunum sıkıntısı yaşayan kedi ya da köpek diğer hastalarımızın veteriner hekimin uygun gördüğü daha önceki solunum patojenleri yönünden incelenmesini öneriyorlar. Şu an bir vaka olmadığı için hem testin gereksiz maliyeti hem de başka hastalığın gözden kaçırılması yönünden test piyasaya çıkarılmıyor şu anda. Bu konuyla ilgili endişelenmeniz gereken bir durum yok. Testin yapılmama sebebi de bu. Durum Covid-19 ile ilgili pet hayvanlarımız da böyle. Söylediğimiz gibi bütün şeyi çerçevelendirdik. Fakat tabii farklı sorular da olabilir. Aklınıza başka şeyler takılabilir bu konuyla ilgili. Kliniğimizin Instagram hesabından mesaj olarak, kliniğin WhatsApp numarasına mesaj atarak, arayarak bizlere sorularınızı, endişelerinizi sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vereceğiz. Bu konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Teşekkürler.